Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Hollandaca'da het futurum veya toekomende tijd şeklinde adlandırılan basit gelecek zaman cümleleri yapmayı öğreneceğiz. Dersimize başlamadan önce arkadaşlar, ilgi duyduğunuz dildeki ders videolarını oynatma listesinden bulup sıralı bir şekilde izleyebilirsiniz. Evet, dersimize geçelim o zaman. Hollandaca'da basit gelecek zaman cümleleri yaparken 3 farklı yöntem kullanıyoruz. Bu yöntemlerden en sık kullanılan gaan artı mastardır. Gaan ilk bakışta gitmek manasına gelen bir fiil olsa da yakın gelecek zaman için kullanıldığında yardımcı fiil görevi üstlenir. Özellikle Hollandaca'da günlük konuşma dilinde en sık kullanılan yakın gelecek zaman yapısı gaan ile oluşturulur. Evet, cümlenin yapısına bakalım. İlk önce şahıs zamiri, daha sonra şahıs zamirine göre çekim almış gaan, cümlenin sonuna yerleştirilen mastar halindeki ana fiil. Evet, örnek cümlemizi kurmadan önce gaan yardımcı fiilinin çekimine bir bakalım. Ik ga, jij, je, u gaat, hij, zij, het gaat, wij, we gaan, jullie gaan, zij, ze gaan. Birinci, ikinci, üçüncü çoğul şahıs zamirlerinde yine gaan mastar halini koruyor arkadaşlar. Şahıs zamirlerinin kısa veya uzun kullanım şartlarını video sonunda işleyeceğiz. Evet, cümlemizi kuralım. Şahıs zamiri, çekimli gaan ve mastar haline bir ana fiil. Hadi bir de gelecek zaman algısını pekiştirmek için bir zaman zarfı ekleyelim cümleye. Hij gaat volgende week winkelen. Daha önce belirttiğimiz gibi mastar halindeki ana fiil her zaman cümlenin sonunda olacak arkadaşlar. Aynı cümleyi olumsuz hale dönüştürmek için ana fiilden önce bir niet eki getirilir. Şimdi önemli bir noktaya değinelim. Niet olumsuzluk ekinin cümlede bulunduğu yer farklı olabilir. Er, hier, daar gibi kelimelerden sonra, zaman zarflarından sonra ve belirli bir nesneden sonra kullanılır. Aynı zamanda niet edat grubundan önce veya zaman zarfı dışındaki zarflardan önce kullanılıyor. Ze gaat dinsdag naar het dorp rijden cümlesi üzerinden gidelim. Bu cümlede edat grubu ve zaman zarfı bulunmakta. Bu cümleyi olumsuz yapmak için niet ekini zaman zarfından sonra ve yön edat grubu olan naar het dorp'tan önce ekliyoruz.
Tamam, devam edelim. Olumlu cümleyi olumlu soru cümlesine çevirirken şahıs zamiriyle çekimli gaan yer değiştirir. Cümlenin diğer ögelerine dokunulmaz. Olumsuz bir cümleyi olumsuz bir soru cümlesine çevirirken yine şahıs zamiriyle çekimli gaan yer değiştirir. Cümlenin diğer ögelerine dokunulmaz. Şimdi gaan konusunu biraz daha detaylandıralım. Gaan artı mastar kullanımı İngilizce'deki be going to artı mastar kullanımına benzer. Büyük olasılık barındıran, gerçekleşmesi muhtemel planlardan bahsederken gaan artı mastar kullanılır. Bu duruma ik ga vanavond pannenkoeken bakken cümlesini örnek olarak verebiliriz. Herhangi bir kesinlik veya yüksek olasılık kelimesi kullanılmadığı halde büyük olasılıkla gerçekleşecek tahminlerden bahsederken yine gaan artı mastar kullanılır. Yarın yağmur yağacak tarzı cümleler büyük olasılık hissi verir. Bu duruma örnek olarak kullanılabilir. Het gaat morgen regenen. Evet, zullen'e geçelim. Zullen'in gaan'a göre daha resmi bir kullanım şekli var. Günlük hayatta pek sık kullanılmaz. Kullanım yerlerini biraz sonra anlatacağım. Ama önce bir çekimine ve cümle yapısına bakalım. Evet, önce zullen'i şahıs zamirlerine göre bir çekelim. Ik zal, jij, je, u zal, zult, hij, zij, het zal, wij, we zullen, jullie zullen, zij, ze zullen. Birinci, ikinci, üçüncü çoğul şahıs zamirlerinde zullen mastar halini koruyor arkadaşlar. Olumlu cümle yaparken ilk önce şahıs zamiri gelir, sonra çekimli zullen, daha sonra cümlenin sonuna bir ana fiil gelir. Aynı cümleyi olumsuz yapmak için ana fiilden önce bir niet eki getirilir. Olumlu bir cümleyi olumlu bir soru cümlesine çevirirken çekimli zullen ile şahıs zamiri yer değiştirir. Ana fiil yine cümlenin sonunda olacak arkadaşlar. Olumsuz bir cümleyi olumsuz soru cümlesine çevirirken yine çekimli zullen ile şahıs zamiri yer değiştirir. Cümlenin diğer ögelerine dokunulmaz. Evet, zullen konusunu biraz daha açalım arkadaşlar. Zullen daha önce belirttiğim gibi gaan kadar sık kullanılmıyor arkadaşlar. Kullanım şekli daha çok İngilizce'deki shall'e benziyor. İngilizce ders videomuzda bu konuyu bulabilirsiniz. Zullen'in gaan'a göre daha resmi bir tarafı da var arkadaşlar. Ve daha çok bir şey yapmaya söz verirken veya teklif ve öneri cümlelerinde kullanılır. Ik zal het nooit meer doen. Zal ik de afwas doen?
Bir şeyin olması gerektiğinden bahsederken yine zullen kullanırız. Je zult dat nog nodig hebben. Olasılık kelimeleri kullanarak bir iş veya oluşun olup olmayacağından bahsederken zullen kullanılır. Hij zal het waarschijnlijk morgen bekmaken. Het zal morgen wel weer regenen. Anons, duyuru ve benzeri durumlarda, yani resmi durumlarda da yine zullen kullanılıyor arkadaşlar. De trein naar Leiden zal over enkele ogenblikken aankomen op spoor 5. Evet, bir başka yöntemde şimdiki zaman cümleleri ile gelecek zamandan bahsedebiliyoruz. Şimdi we zijn er cümlesini baz alalım. We zijn er, biz oradayız demek ve şimdiki zamanı tasvir eder. Bu cümleye bir zaman zarfı eklersek o zaman yeni cümle bize gelecekteki bir zamanı tasvir etmiş olur. Evet, cümleye dinsdag zaman zarfını ekleyelim. We zijn er dinsdag. Zaman zarfı eklenerek meydana getirilen bu yeni oluşum biz salı günü orada olacağız manası vermektedir. Ve bu şekilde gelecekteki bir zamanı tasvir etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bir işin veya oluşun gelecekte gerçekleşeceğini açıkça belirtmenin yolu zaman zarflı şimdiki zaman cümleleridir. Ik bak vanavond pannenkoeken. Zondag komt Murat op bezoek. Evet arkadaşlar, bazı soru kelimeleri var Hollandaca'da, onları da öğrenelim. Wat ne demek, waar nerede, wanneer ne zaman, hoe nasıl, waarom niçin manasına gelir. Evet, olumlu veya olumsuz soru cümlelerinin başına bu soru kelimelerini getirerek sorunun anlamını pekiştirebiliyoruz arkadaşlar. Evet, örneklerimize geçelim. Ga je vanavond doen? Wat ga je vanavond doen? Ga je studeren? Waar ga je studeren? Ga je rennen? Wanneer ga je rennen? Ga je koken? Hoe ga je koken? Ga je betalen? Waarom ga je betalen?
Tabloda gördüğümüz üzere şahıs zamirlerinin bazılarının vurgusuz biçimleri de mevcut. Vurgulu ve vurgusuz kullanım ayrımını nasıl yapıyoruz? Ona da kısaca değineyim. Şahıs zamirinin vurgulanmasına gerek olmayan cümlelerde vurgusuz biçim kullanılıyor. Bizimle geliyor musun cümlesinde vurgu yoktur. O yüzden vurgusuz biçim kullanılır. Bizimle sen mi geliyorsun şeklindeki bir cümlede şahıs zamiri sen vurgulandığı için bu cümlenin Hollandaca karşılığında şahıs zamirinin vurgulu biçimi kullanılacak. Özellikle soru cümlelerinde kişiye vurgu yok ise sık olarak vurgusuz biçimleri kullanacağız arkadaşlar. Zij genellikle kişiler için kullanılıyor arkadaşlar. Ze ise hem kişiler ve hem de eşyalar için aynı sıklıkta kullanılıyor. Zij ziet er goed uit. Ze liggen in de la. Evet, dersimizi burada bitirelim. Konu ile ilgili örnek cümleleri video sonunda bulabilirsiniz. Bu derslerin devam etmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle.